Merhaba dostlarım. Bu videoda sizlere nasıl küçük bir formu müşteriye doldurtarak sekiz dolar seksen sent kazanabileceğinizi göstereceğim. Evet dostlar, bu videoda sizlere aslında devam etmek istiyorum affiliate ürünlerini göstermeye ve nerelerde onları pazarlayabileceğinizi örnek vererek göstermek istiyorum aslında. Hiç gecikmeden bilgisayara geçelim isterseniz. Şimdi dostlar, şu an önümde benim yine Max Bounty'den buldum. Yakında yine başka affiliate networklerini de göstereceğim. Ee, onlara da aynı şekilde isterseniz şu, şu affiliate network'ünü tanıtmamı, tanıtma, tanıtır mısın diye yorumlarda bana gösterirseniz onları da öncelikli olarak tanıtacağım. Ama yakında diğer networklere çoğunlukla hepsine ulaşmaya çalışacağım. Onları göstereceğim içindeki ürünlerle birlikte. Şimdi Max Bounty'den başlamak istiyorum. Arkadaşlar, şu an önümde United Medicare Advisors diye bir ürün var. Ve bu ürün Completed Form'da sekiz dolar seksen sent vereceğini iddia ediyor. Ve bu ürün ne ile alakalı isterseniz öncelikle buna bakalım. Description'ını okuyorum. Gördüğünüz gibi bu ürün altı yüz otuz dört dolar, ortalama altı yüz otuz dört dolar civarında bir sağlık planı sizlere öneriyor ve bu ürün, bu, bu sağlık planına göre hani ortalama altı yüz otuz dört dolar civarında bir sağlık planını sizlere öneriyor aslında. Ve Amerika'ya sadece pazarlanıyor sanırsam, ona bakalım. Evet, United States diyor. Arkadaşlar, neden bu ürünü pazarlamalıyız? Çünkü Amerika'da bildiğiniz gibi sağlık sigortası gerçekten önemli bir şey ve herkes bunu yaptırmak istiyor. Sizlere aslında az sonra aylık Amerika'da ne, ne kadar kişi medical care yani sağlık sigortasını arıyor, bunu göstereceğim. Bunu göstereceğim. Gerçekten bir milyona yakın bir insan her ay sağlık sigortası araması yapıyor internet üzerinde. Ve bu da demek oluyor ki böyle bir pazarın gerçekten var olduğunu ve bizim de bu pazardan kazanç elde edebilmemiz gerektiğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar, bu ürünü tıpkı ben zamanla sizlere e, önceki oynatma listemin önceki videolarında sizlere göstermiştim. Sağlık sigortası ürünlerini Instagram'dan da pazarlayabilirsiniz. Facebook gruplarından da pazarlayabilirsiniz. Ancak ben çoğunlukla bu tarz ürünlerde çok fazla dönüşüm elde edildiği için, yani çok fazla dönüşüm geliri elde edildiği için reklam yaparak pazarlamanızı öneriyorum. Hani e, reklam yapmak elbette bana da pek hoş gelmiyor. Çünkü cebinizden para çıkıyor ve döneceği kesin değil. Ancak biz sizlere nasıl dönüşümü yüksek olan reklamları yapabileceğinizi, çıkabileceğinizi uygulamalı olarak eğitimimde anlatıyoruz zaten. Eğitimimizde anlatıyoruz zaten. Açıklama kısmından eğitimime ulaşabilip, ulaşabilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. Şimdi dostlar, şöyle söyleyeyim. E, ben şu anda bulduğum bu ürün sekiz dolar seksen sent veriyor ve uzun süredir Max Bounty'de gerçekten dönüşüm veren bir ürün. Fakat şöyle bir şey göstermek istiyorum. Your status request only. Yani izin verirse ancak ve ancak Affiliate Manager siz bu ürünü pazarlayabilirsiniz. Bu ürün denemeye değer. Çünkü sizler bir izin istiyorsunuz belirli bilgileri vererek. Affiliate Manager ise daha önceki satışlarınıza bakarak, yani evet bu ürünü bu kişi satabilir Diyor ve sizlere açıyor bu ürünü satmanıza. Şöyle, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz inceleyelim. Hafta sonunda gelen trafiği kabul etmiyorlar ve en iyi trafik dönüşü, en iyi sonuçlar saat hafta içi saat dokuz ile akşam beş arası dönüyor. Yani bu saatlerde eğer siz elli beş yaş üstüne vesaire hani inceleyebilirsiniz ne kadar kişi, kaç yaşındaki kişiler medical care'la ilgileniyor Amerika'da. Bunu ona göre bir reklam çıkabilirsiniz. Instagram story reklamları bile çok güzel dönüşler verebilir arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu ürünün nerelerde pazarlanabileceğini zaten görebiliyorsunuz. Trafik type'larından, e-mail her yerde oluyor arkadaşlar. Her yerde pazarlayabilirsiniz. Ancak ve ancak hani e, bir yakınınıza buraya kaydol bakalım derseniz bunu ancak onaylamıyorlar. Incentive trafik deniyor buna. Şöyle E P C'ye bakalım isterseniz. sıfır nokta otuz beş cent diyor arkadaşlar. İsterseniz sekiz nokta sekseni sıfır nokta otuz beşe bölelim. Hemen şöyle yapıyorum. Her yirmi beş kişiden birisi size dönüşüm verecek. Yani her müşterinin değeri otuz beş cent civarında. Ve yirmi beş kişiyi bu siteye odaklı bir şekilde yönlendirirseniz siz sekiz dolar seksen sent kazanacaksınız. Yani burada eğer arkadaşlar çok uygun bir şekilde trafik maliyetini çok düşürebilirseniz herhangi bir yere banner reklam bile olabilir arkadaşlar ya da tanıtım yazısı çok düşürebilirsiniz arkadaşlar. yirmi beş kişide bir sekiz dolar kazanacaksınız. sekiz dolar seksen sent sayılır hatta bu. Şimdi isterseniz bunun bir de daily cap'ine bakalım. Daily cap'i otuz aksiyon, yani otuz kişiye sadece günde pazarlayabilirsiniz. Bu da günde yaklaşık otuz kere sekiz seksen yapalım isterseniz. Günde maksimum iki yüz altmış dört dolar bu üründen kazanabilirsiniz. Ama ben yine de iyi ihtimalle düşünüyorum ve günde on beş kişi gönderebileceğinizi düşünüyorum maksimum arkadaşlar. Ve bu da bize günlük, yani bu da bize günlük yüz otuz dolar bir kazanç elde edecek. Peki ya bunu her gün yaparsanız aylık dört bin dolar bir kazanç elde ediyorsunuz arkadaşlar. Şu an sadece zaten siz de ekrandan görebiliyorsunuz. Her ay dört bin dolar hiçbir şey satmadan para kazanabilirsiniz. Dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz devam edelim. Hani, e, bu default landing page'ini bir inceleyelim isterseniz. Ben burada zaten tıklamıştım. Tekrar tıklamama gerek yok. Arkadaşlar müşteriyi bu sayfaya yönlendirdiniz. Müşteri sayfaya girdi. Compare Medicare Plans diyor. Ve burada inceliyor sayfayı. Evet, burada sayfayı inceliyor arkadaşlar. Bakıyor, evet sade. Birkaç kişinin yorumları var aynı zamanda. Trustpilot'tan alınmış. Trustpilot'tan alınmış, kusura bakmayın. <laughs> Ve bu randevu, yani buradan bir landing page'den bir dönüşüm elde edilebilir. Çünkü çok kısa, sade ve net. Müşteriye ne istediğini veriyor. Ek olarak en önemlisi C P A marketing'de en önemlisi arkadaşlar, müşteri para ödemiyor. Şimdi zip code. United States'in zip kodunu girelim isterseniz. on bin birden, e, New York'un zip kodunu pardon. Ve burada tıkladığında zip kodu girdiği anda karşısına bir form geliyor. İşte bizim sekiz dolar seksen sent kazanacağımız form bu. Bu formu doldurup See My Customer, e, benim özelleştirilmiş raporumu görüntüle dediğinde biz anında arkadaşlar MaxBounty hesabımızda sekiz dolar seksen senti görebileceğiz. Evet dostlar, işte bu kadar basit. Her ay dört bin dolar hiçbir şey satmadan kazanabilirsiniz. Müşteriler cebinden para ödemeyecek. Biliyorsunuz ClickBank zamanında veya gerçekten, e, Bir satış başına kar edebildiğiniz affiliate, orta, affiliate marketing zamanında herkes cebinden, müşteriler cebinden para çıkarıp ödemek zorunda. Ki bu devirde en zor şey müşterinin elini cebine attırmak. Bunu fark edelim. Lütfen fark edelim. İnceleyin arkadaşlar. Yurt dışındaki videoları izleyin C P A marketing hakkında. Ve ben bütün onları izlediğim için, bütün her şeyi izlediğim için bir eğitim çıkardım. Ve bu eğitimi açıklamadaki linkten inceleyebilirsiniz. İçerisinde, eğitimin içerisinde neleri verdiğimi görebilirsiniz. Teşekkür ediyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.